Bugün maç başlangıcımız on birimizle ilgili tabii siz de şey düşünmüş olabilirsiniz. Çok fazla değişiklik var, çok fazla rotasyon var ama kadroma güveniyorum, oyuncularıma güveniyorum ve özellikle daha az süre almış, daha az maç oynamış oyuncularımızı bugün tabii ki hem görmek hem onları bir maç içerisinde devamlılıklarını sağlamak, fiziksel olarak ve mental olarak onları daha hazır hale getirmek bizim için önemliydi. Onun yanında tabii ki üç gün önce bir maç oynadık. Hafta sonu tekrar maç oynayacağız. Burada da e, özellikle oyuncularımızı hem dinlendirmek, lig maçına daha e, iyi, daha e, diri bir şekilde çıkartmak e, bizim için önemliydi. Oyunun ikinci yarısında hamlelerimiz oldu. E, bu hamleler sonrası aslında oyunu e, teslim aldık. E, tabii ki rakibimiz e, önemli bir rakip, önemli oyunculara sahipler. Bir oyun hafızaları var. Belki bugün onun çok daha dışında oynadılar. Yani yüzde otuz dört topa sahip olan bir Başakşehir takım vardı. Belki Başakşehir'in yani genlerinde olan, daha topa sahip olan e, takımın dışında daha çok uzun top oynayan e, bir takımdan e, gördük. Bu da tabii ki plan üzerine yapılmış bir şeydi. Rakibimizin de planları vardı. Burada iki gol buldular. E, biz de iki gol bulduk ve maçın sonunda e, kaçırdığımız penaltı belki tabii ki elimize gelen fırsatı kaçırmamızı sağladı. Ama ben genel oyun olarak, istek olarak, motivasyon olarak takımımızın gösterdiği konsantrasyonu çok beğendim. Özellikle ikinci yarı maçın sonuna kadar bence oyunu domine ettik. Bu önemliydi benim için. Taraftarımızla birlikte bir baskı kurduk. Ee, bunu tabii ki hafta sonu bu oyunu hafta sonraki maça da taşımamız gerekiyor. O da zor olacak. Ee, kolay bir maç olmayacak. Rakibimiz önemli oyunculara sahip. Ee, özellikle Piatek'in e, hem oyun içi aksiyonları hem de e, gol yollarındaki etkisi bu sene çok fazla. E, tabii ki kolay bir maç olmayacak bizim için e, ama e, dediğim gibi daha hazırız, rakibimizi daha iyi tanıyoruz ve e, hafta sonuna da e, kafa olarak, mental olarak da daha çok daha hazır ol bir şekilde çıkacağız. Yani bu maçın sonu bizim için aslında gerçekten bir kazanç oldu, öyle söyleyebilirim. Şöyle kolay değil aslında, yani uzun süre oynamamak, bir de e, bu kadar az oynamış oyuncuyu bir arada oynatmak, yani orada oyuncularımıza da e, bir yandan hak vermek gerekiyor. E, daha oynamış oyuncuların içine kattığınızda bir kişi, iki kişi, üç kişi burada daha farklı şeyler olabilir ama demin de söyledim. Yani elit oyunculara sahibiz bir kere. Biz Galatasaray takımıyız ve burada e, oyunu tutturabilmek bugün için önemli. Aslında birinci yediğimiz gole kadar rakibimize hiç pozisyon vermemiştik. Çok kalemize getirmemiştik ama biz de çok üretken değildik. Dediğim gibi ikinci yarı o üretkenliği sağladık. Oyuncular değiştikçe bence e, tabii ki oyunun temposu, oynadıkça açılıyorsunuz, e, maç gördükçe açılıyorsunuz. Burada uzun süre oynamamış oyunculara da bu anlamda e, bazı zorluklar olabiliyor. O yüzden yine oyuncularıma güveniyorum ve e, iyi niyetlerinden hiç şüphem yok. Genç oyuncularımız da oynadı. Onları da gördük bugün. Onlara şans verdik. Bence genel olarak yani Türkiye Kupası e, tabii ki bizim için bir hedef. Burada iki tane daha maç oynayacağız gruptan çıkmak için. E, onun yanında transfer çalışmalarımız biliyorsunuz e, sürüyor. Yani burada kadromuzu genişletmek e, bizim için önemli. Daha geniş bir kadro, Çünkü e, ikinci yarı oynayacağımız maçlar yine Türkiye Kupası, Avrupa Ligi bizim için önemli hedefler bizi bekliyor. Burada da ne kadar geniş bir kadroyla olursak e, bu da bizim için e, çok daha faydalı ve e, başarılarımız için, hedeflerimiz için daha e, kendimizi güvende hissedebil- hissedebileceğimiz bir kadro oluşacak ama en önemli şeylerden biri de içerideki havayı bozmamak. Yani gelen oyuncuların da çok çabuk bu takımın içerisine girmesi, bu karakterde olması, bu kalitede olması ve e, buradaki birlikteliğin içerisine doğru bir şekilde girmesi. Evet, biliyorsunuz bu e, yabancı VAR hakemiyle ilgili zaten kulübümüzün daha önce de bir tavsiyesi vardı. E, geçen sene de bu yapıldı. Yani bizim için e, Türk hakemleri tabii ki önemli, değerli ama yabancı hakemler de değerli. Nasıl Avrupa Ligi'nde oynuyorsak, yabancı hakemler yönetiyorsa Türkiye Ligi'nde de tabii ki eğer federasyon buna karar vermişse, yani şunu söyleyebiliriz. Yani federasyon başkanı daha önceki söylemiyle e, şu an yaptığı uyuşuyor mu? Uyuşmuyor gerçekten ama e, burada e, alınmış bir karar var. E, bu kararı e, tam olarak e, bizim açımızdan baktığımızda dediğim gibi biz sahada e, kim olursa olsun, yani hep söylüyoruz, yani e, uzaydan da biri gelse, uzaydan da yönetseler e, kim olursa olsun önemli değil. Önemli olan maçın bir hakeminin olması, VAR hakeminin olması. E, burada da biz saha içerisinde kendi üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. O yüzden bu anlamda hiçbir e, kafamızda farklı bir şey yok. Yani Türk futbolu için hangisi iyi olacaksa, e, geçen sene son bölümde bu yapılmıştı biliyorsunuz. E, toplumdaki o hakemlere yapılan, VAR hakemlerine yapılan tepkiyi biraz daha kaldırmıştı. Onlar da hata yaptı. Onlar da hata yapabiliyor. Yabancı hakem de hata yapabiliyor ama e, tepkilerin biraz daha azaldığını gördük. Belki yine aynı şekilde e, bu olacak. Bunu göreceğiz. O yüzden Türk futbolu için hayırlısı olsun. E, Osimhen yarın takımla antrenmanlara başlayacak, bir hastalığı vardı. E, dün biraz hafif bizle çıktı. Bugün bireysel çalıştı. Yarın da takımla antrenmanlara başlayacak. Şöyle, yani tabii ki birçok oyuncu için maç oynamamak zor bir şey. E, oynadığı zaman da demin de söyledim, yani e, birçok oyuncu bugün uzun süre maç oynamayıp ilk on bir oynayan birçok oyuncu var. Bu hepsinin performansının zaman zaman düşmesini sağlıyor. Maça iyi başladı aslında. Deniz Türüç'e karşı özellikle e, sağ ayaklı olduğu için birebir de e, daha etkili olacağını düşünerek e, onu orada başlatmıştık. Orada da iyi gidiyordu. Ama yani oyunun genelinde e, baktığımızda e, yani sahanın iyilerinden biri diyemezsiniz ama görevini doğru bir şekilde yapmaya çalıştı ve e, belli bir dakikadan sonra bu değişikliği yaptık. E, ben şu anda tabii ki transferle ilgili ayın on üçüne kadar planlarımız var. Bununla ilgili düşüncelerimiz var. E, ondan sonra da net bir şekilde belirleyeceğiz ama e, elimizde önemli oyuncular var. E, burada Bizim ne yapmak istediğimiz önemli. Bir de oyuncuların ne istediği önemli. Burada bazen oyunculardan da e, size karşı özellikle yani gitme isteği, başka bir yerde oynama isteği veya aldığı süreden memnun olmayan oyuncular oluyor. Bununla ilgili onlardan da istek geliyor ama bizim amacımız elimizdeki kadroyu tutup e, devamında önemli takviyeler yapmak ama e, transfer biliyorsunuz hep söylüyorum yani çok dinamik. E, Şubat ayının on ikisine kadar e, burada çok fazla şey değişebiliyor. Yani şu anda düşünmediğimiz bir şeyi daha sonra yapabiliyoruz. O yüzden e, bekledikçe göreceğiz ama kadro e, kalitemizi, derinliğimizi korumamız gerekiyor.
Bugün e, ilk yarı itibariyle tabii daha bir maç daha var. Yine Galatasaray'la oynayacağız. Bana göre ilk yarının en iyi takımı, en iyi futbol oynayan takımı ve en formda hocasına karşı e, oynayacağımızı belirtmiştik. Bir rotasyon bekliyorduk açıkçası ama rotasyonlu oyuncu sayısının, yani rotasyonlu on birin fazla olduğunu gördük. Çok fazla oyuncu rotasyonu vardı. E, bu biraz daha bizim ilk yarı e, oyunu istememize neden oldu açıkçası. Oyuncularımızla bunu konuştuk. İlk yarı e, skor alabilirsek eğer, çünkü kenardaki hamle oyuncularına baktığımız zaman Osimhen hariç herkes kadrodaydı. Oyunun her geçen gün ikinci yarı, şey her geçen dakika ikinci yarı sertleşeceğini planlamıştık zaten. Ki nitekim her giren oyuncudan sonra, kaliteli oyuncudan sonra e, Galatasaray daha güçlü gelmeye başladı. Oyundaki gücünü hissettirmeye başladı. Biz ilk yarı oyunu iki sıfıra getirebilirdik. Piatek'in e, çok net bir pozisyonu vardı. E, bana göre bir tane de penaltı pozisyonu vardı. Hem de belki kartın rengi kırmızı kart da olabilirdi. Ee, ilk yarı bir sıfır içeriye girdik. İkinci yarı Mertens ve Yunus girdi. İki tane formda oyuncu. Biz sadece ikinci yarıdaki bölümde e, özellikle iki bir öne geçtikten sonra e, stoperimizin e, rakibin on numarasına Mertens'e preste atlamasına e, ve e, birebiri bulmayı sağlayamadık. Bu da bizi her geçen dakika geriye doğru itti. Ama geriye doğru itildiğimizde de çok iyi mücadele ettik. İyi savaştık. Bence kötü goller yedik. Yani bize yakışan goller değil. İlk gol özellikle çalıştığımız dün e, antrenmanda bayağı çalıştığımız duran top sekansı. O topun ön direkten geçmesine izin vermememiz gerekiyordu. İkinci golde çabuk başladılar. Orada bir uyuduk. Ama e, on kişi kaldığımızda da on bir on bir iken de Kemen'in fin-, Kenny'e final atamadığı final pası, işte Piatek'in pozisyonları, iyi pozisyonlar yakaladık bence. Galatasaray da çok iyi mücadele etti, iyi oynadı özellikle ikinci yarı oyuncuların girmesinden sonra, as oyuncuların girmesinden sonra. Biz de e, ikinci yarı mücadele ederek, ilk yarı iyi oynayarak e, maçtan beraberlikle ayrıldık. Statü ilginç ve zor. E, şöyle altı takımlı üç maçta ilk iki takımın çıkacağı, e, bana göre Biraz garip e, bir e, senaryoda Galatasaray'dan alınan puan bizim için çok değerli. Ama benim tahminim dört grupta en az iki tanesinde son maçı e, dört takım aynı puanla, son maçtan sonra dört takım aynı puanla veya son maçı dört takım aynı puanda beraberliğin bile yetebileceği, işte takımların sadece pas yapabileceği bir hale bile gelebilir. İnşallah o hale gelmez. Belki de bir görülen fazla kartla e, bir takımın kupa dışına itilebileceği bir senaryo da oluşabilir. Çünkü maç sayısı çok az. Yani en azından dört maç yapın ki bari iki takım çıksın orada en azından altı puan, yedi puan veya sekiz puan yetebilsin. Garip bir statü e, ama biz kupada çok e, istekliyiz. E, en azından final görmek istiyoruz veya gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Şimdi dinlenme zamanı. E, çünkü pazar günü bizim için daha zor. Duarte'nin e, beklemediğimiz sakatlığı geçen hafta. E, bugün oynayan ve her zaman oynayan Ba, Berat, Crespo'nun cezalı durumda olması. Ee, Ömer Ali döndü ama daha doksan dakika oynayacak seviyede değil gibi. Serdar'ın sakatlığı e, şapkadan bir tavşan çıkarmamızı gerektiriyor pazar günü. Evimizde güçlü bir oyunumuz var. Elimizdeki mevcut en iyi on biri çıkarmaya çalışıp bazı e, mevkisi olmayan oyuncuları bazı farklı mevkilerde kullanıp tekrar sahada olmayı planlıyoruz. Evimizde güçlü bir oyunumuz var. Bunu oynamak istiyoruz ama e, bizim için pazar günü daha zor. Öyle söyleyeyim bugünden. Evet, öncelikle şöyle söyleyeyim. Ben e, her hafta e, hakemlerle ilgili konuşacak ne zamanım e, ne de gücüm var. E, geçen hafta söyleyeceklerimi söyledim. Yanlış anlaşılmalar da oldu ama söylediklerimin tamamen arkasındayım. E, orada gördüğüm e, hissiyatları, hissettiğim hissiyatları söyledim. Bugünkü hakemin e, maç yönetimiyle ilgili söyleyecek bir şeyim yok. Sadece çok şaşkınım. Bunu söyleyebilirim. E, yabancı V A R hakemiyle ilgili de bu konuda herhangi bir fikrim yok. E, kupa statüsüyle ilgili fikrimi söyledim ama her konuyla da ilgili fikrimin olması, olmasına da gerek yok bence. İnşallah Türk futbolu için hayırlısı olur. Evet arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Ee, hakemlerle ilgili bir kere konuştuk. Bir daha üzerine konuşacak ne gücüm ne zamanım var. Ee, biz bugüne kadar otuz otuz bir tane maç oynadık veya otuz iki tane maç oynadık. Her gün analiz, her gün antrenman. Ee, gerçekten bununla ilgili e, gücüm de yok, zamanım da yok. Ee, ben geçen hafta hissettiklerimi söyledim. Bugün de şaşkın olduğumu söyledim. Ee, şunu söylemek istiyorum. Bizi e, eleştiren insanlar olacak. İşte e, sosyal medyada e, konuşanlar olacak. E, fanatizm uğruna konuşanlar olacak. Ama e, bunların hepsi bir gün kaybolacak. Biz de kaybolacağız. Herkes kaybolacak. O yüzden bu sinire, bu agresifliğe, bu nasıl deniyor, ansiyet, anksiyete mi? Ona e, hiç gerek yok. Yani her şey bir gün kaybolacak, her şey bir gün unutulacak. Ben emekli olacağım, insanlar e, yaşlanacak ve bu kadar fanatizmin ne kadar gereksiz olduğunu anlayacaklar. Ben tamamen işime odaklanmış, e, futbola odaklanmış, takımıma odaklanmış bir teknik direktörüm. Ben e, Yanlış anlaşılmasın sözlerim. Ben buralara tırnaklarımla kazıyarak geldim. Yani beş sene yardımcılık geçmişim var. beş senedir de teknik adamlık yapıyorum. Kimse bana e, bunları ödül olarak vermedi. Ben hepsini tırnaklarımla kazıyarak, hak ederek aldığımı düşünüyorum. E, gördüğüm o ki, e, çok sosyal medyayı takip etmiyorum. Gördüğüm o ki benim başarısızlığım e, bazı kesimleri mutlu edecek. Ama ben e, bu insanları çok mutlu etmeyi düşünmüyorum. Çalışıp başarılı olmayı düşünüyorum. Tabii ki bu işin içinde başarısızlık da var. Ama ben e, ekibimle beraber yatıp kalkıp e, futbola odaklıyım. Futbola konsantreyim. Takımıma konsantreyim. Benim geçen sene ekibimle beraber yapmış olduğum başarıyı bile küçümsüyorlar bu ara. Biz sıfır puanlı sıfır golle tak- gollü takım aldık. Piatek dokuz hafta sıfır golü vardı. Şimdi bir senede bu ligin en çok gol atan oyuncusu, Avrupa'da da en çok gol atan ilk on oyuncudan bir tanesi. kırk golü geçti Piatek. Deniz asist kralı oldu. Hamza'yı oynatıyoruz. Opoku'nun geldiği seviye belli. Geliştirdiğim Kemen'in geldiği seviye belli. Yani benim geçen sene yapmış olduğum sıfır puanlı sıfır gollü takımı dördüncülüğe getirmem bile bu ülkede basite indiriliyor. O yüzden ben şunu görüyorum ki benim hep başarılı olmam lazım. Benim de kimseyi mutlu edecek e, düşüncem yok. E, mutlu etmek de istemiyorum açıkçası. Ama bu işin ucunda başarısızlık da var. Alırız ceketimizi çıkarız. Başka yerde şansımızı tekrar deneriz. Ama ben doğru yerde doğru kulüpte olduğumu düşünüyorum. Arkamda olan insanları görüyorum. Bana güvenen insanları görüyorum. Oyuncularım bana çok güveniyor. Ben onlara çok güveniyorum. Çünkü biz birbirimizi geliştiriyoruz. Onlar beni daha iyi antrenör yapıyorlar. Ben de onların e, market değerlerini, oyunculuk e, kariyerlerini daha iyi hale getirmeye çalışıyorum. E, biz yolumuza devam ediyoruz Başakşehir Kulübü olarak. Fazla spekülasyonlara girecek bir insan değilim. Zaten on senedir teknik adamlık dönemimde ufak tefek şeyler dışında benim spekülasyonluk, işte P R çalışması, ne bileyim kendini övecek, yaptıklarını övecek hiçbir hareketim olmadı şimdiye kadar. Var mı aranızda bir tane arayıp benden bahset, bunu yaptık biz, bu hafta şöyle oldu, şu golü attık, şu organizasyonu yaptık. Ben hiçbir zaman böyle bir şeye girmedim. Ben işimle anılmak istiyorum. Hakemler hakkında da bir kere konuştum. Allah nasip ederse sezon sonuna kadar da konuşmak istemiyorum. İnşallah da konuşturmazlar. Evet, hakemlerle ilgili e, hakemlerle ilgili konuşmam bugün e, son buldu arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Ben dediklerimin arkasında olduğumu, hissiyatlardan ötürü, gördüğüm şeylerden dolayı dediklerimin arkasında olduğunu söyledim. E, diğer soru neydi? E, ben kimseyi hedef göstermek veya kimseyle de e, münakaşaya gitmek, girmek istemiyorum arkadaşlar. E, sizlerin görevi yazmak, konuşmak, işte dijital platformlarda, televizyonlarda. Ben e, kimseye e, cevap vererek e, bir yere gelemem ya da bu savaşa girmem e, sonucunda benim kazanacağım hiçbir şey yok. Burada ben kaybederim. Ben bir savaş istemiyorum veya birileriyle tartışmaya girmek istemiyorum. Ben sadece E, başarılı olmamın benim kariyer açısı, kariyerim açısından zaruriyet olduğunu düşünüyorum. Onu gördüm sadece, onu dile getirdim. E, bunun sonunda başarısızlık da var ama e, Allah'ın izniyle ona çok izin vermeyi düşünmüyoruz.
Kupa e, tabii ki bizim için bir hedef. Aslında bugün maç başlangıcımız, e, on birimizle ilgili tabii siz de şey düşünmüş olabilirsiniz. E, çok fazla değişiklik